Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoya karşınızdayım da. Şimdi ekrana bir reklam girdi. Öncelikle videoda bilgilenme yapmak istiyorum. Öncelikle yorumlarda buradaki oyunlardan hangisinin videosunu çekmemi isteyin. Sandbox hariç. Brain'de o oyun değil. Bu zaten virüs kurtarıcısı. Diğer bütün oyunlar. Şimdi biz bu oyunlardan bunu oynayacağız. Bu. Dönerci oyunu. Dıdıdıdım dım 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 dım. Arkadan gelen sesler için özür dilerim. Bir insan sesi gelirse Patates Games yapmış. Türk işte. Neyse. İnsan sesi gelirse annem kardeşime ders yaptırıyor şu an, o yüzden. Bir de arkada bir tane arabanın alarmı çalışıyor. <laughs> Döner şarkısı. Aa, Steam'de mevcut. Burada arkada Hacı Ahmet Muhsin ve arkada siz şarkıyı dinleyin, ben detaylara dikkat edeceğim. Döner şarkısı. Neyse, devamını dinlemek isterim de. Döner. Aha. Ben birazcık ilerledim arkadaşlar. Aa, 2 gün sonra. 2 gün sonra ve patates şey yaptım. İşte meyve suyu yaptım. Bu kadar. İki oyun günü sonra. Neyse, 3, 2, 1 başla. Şimdi çok zorlanacağım. Ah, lavaş. Patates doğrayalım. Döner de. Ustam. Birazcık şundan dolduralım. Tamam, gel paketi koy, bunu ver. Bu kadar. Döner efsanesi. Al şunu sen.
Ben bir de tıklama yükseltmesi yaptım. Bir tıkladığımda iki malzeme geliyor. Huh. Hızla. Çok iyi gidiyoruz şu an. İyiyiz. Sıkıntımız yok. Al abla sen şunu. Al. Ay. Ya. Abla mecbur alacaksın sen şunu. %82 az malzemeden çaldım ama. Al be, al zıkkımlar. Bu ne? Bu ne? Herhangi bir <laughs> Bu kim be? Yunan tanrısı geldi. Al sen şunları dayı. Hadi. Ben döner doğrayayım o zamana kadar. Tamam. Arap. Arap sana pahalıya satalım mı? Arap demek para demek. Çünkü parayı tersi çevirin Arap oluyor. Ağlama ağlama. Hayır. Veremedim. Kötü geçti. Şimdi her dilde gün bitti diyor. Fransızca, İtalyanca. O 340 param olmuş. Yok artık. Şu. Bu ne? Nar ekşisi koymak.
Çift taraflı bıçak olabilir. Çok iyi. Şu biliyorum patates ve kibbeh değil bu arkadaşlar bu arada. Gerçek hayattaki bildiğimiz içli köfte. Dışından da belli oluyor zaten. Arkadaşlar bu arada arka plan sesi için yine bir şey söyleyeceğim. Şu an eve misafirimiz gelmeden önce çekiyorum bu videoyu. O yüzden işte yataklar toplu. O bir oyun günü sonra dilenci, dolandırıcı dilenci geliyor. Ah, Yunan tanrısı geldi. Bu arada gel. Ha? Hayır. Arkadaşlar bu arada Ankara... Aman. Kolum gitti. Bu arada Ankara'da olan terör saldırısı yüzünden işte yayın yasağı falan geldi ya. Elektrikler de gidip geldi. Gidip gelince internet kapanıp açıldı falan. İşte ondan sonra ben şu an odamdayım. Odamda bizim internetimiz pek çekmediği için sinyal yakınlaştırıcı aldık. O elektrik gidip gelme olaylarından dolayı sinyal yakınlaştırıcının şeyi de bozuldu. Bakın hatta aha. Bakalım Wi-Fi ağlarına. Bakın şu Kerem Eymen 5 Kerem Eymen .5.ghz'nin altında X11 falan öyle işte o kadar iyi çekiyordu bizim internet. Neyse o zaman bilgisayar koltuğuma geçiyorum. Ben niye hiç bunu düşünmedim ki? Geçtim. İnternete bağlan. Allah sen sabır ver ya Rabbim. Birazcık daha aman. Allah'tan bilgisayar, aman kulaklık kutusu düştü. Allah'tan bilgisayar. Bir dakika arkadaşlar, kapım çalıyor. Bir çık şuradan. Bir video kes. Video kesmiştim arkadaşlar. Kardeşim video gösterdi de. Hadi. Hadi be, döner yapıyorduk o kadar. Böyle iş mi olur ya? Rezalet.
Ha, Yunan mitolojisindeki antik tanrı geldi. Şimdi tanrılara inançtan söylemiyorum. Kimsenin diniyle de dalga geçmek istemiyorum ama benziyor yani. Biliyorum Hristiyanların yaptığı oyunlarda hep görüyordum o adama benzeyen insanları. Ya hırsız gelince çok kötü olacak. Hırsızın geleceğini ben oraya bakmamıştım. Zaten bakmadan bir gün önce de okuldan bir tane arkadaşım söylemişti bana. Baktım gerçekten de hırsızlar geliyormuş. Dedim ne alaka? Oh. Dombili pehlivan. Şöyle. Aman şöyle patates doğrayalım. Arkadaşlar videoyu kesmek zorunda kaldım. Annemler odadan bir şey aldığı için. Siz de arka plan saçma seslerine maruz kalmayın diye. Ay gitti. Hadi. Al abla. Oo, Keltoş abimiz geldi. Kel oğlum, keleş oğlum. Oh. Ablamız daha çok kilo alacak herhalde. 7 6 5 4 3 4 3 2 1. Tam gün bitti Türkçe bir şekilde derken şey yapacaktım da. Bir de annemler yine <laughs> odaya daldı. Bakalım nereye yetiyor paramız. <gasps> Dilenci. Tamam. Döner. Tamam. Arkadaşlar bu son. O ızgarayı da test ettikten sonra video bitiyor.
Hayır. Gün bitmiş. Aa arkadaşlar, ben niye hiç konuşmadım? Video çektiğimi unuttum ben. O kadar odaklanmışım ki oyuna. Ne şunu alabileceğim bir şey var mı? Yok. Neyse hadi şimdi şöyle yapalım. Ve hatta tam. Neyse. Bunu geçelim. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bitti. Ama.